Anton Çehov mu diyorsunuz? Anton Çekov mu diyorsunuz?
Çehov, Türkiye'deki yaygın söylenişi bu herhalde.
Niye?
Çehov.
Çünkü Rusça öyle söylüyor.
Evet.
Çexov.
Çehov.
Ha?
Çehov, o ağlı.
X daha səslidir, hə.
Ay tabii söyleyebildiğimiz gibi söylüyoruz değil mi?
Səslidir, hə.
Peki William Shakespeare diyoruz.
Hı hı. Evet, Shakespeare genelde.
Onu da şimdi bak adamın <laughs> köyü neresiyse ya bu çok önemli bir konu. Adamın hangi köydense, hangi memlekettense onu öğreniyoruz. Adam Danimarkalı. Ne yapacaksın? Hiç bilmiyoruz, tanımıyoruz oraları.
Şimdi
Bizim ülkemizde niçin onu orijinal gibi söylemek zorunda kalıyoruz?
burada şöyle bir şey var. Burada
Böyle bir zorunluluktan haberim yok benim.
şöyle bir zorunluluk var. Şöyle şimdi özellikle aynı alfabeyi aldığımız dillerden geliyorsa bunlar, o zaman yani aynı alfabeyi kullanıyorsak onlarla özel isimleri değiştirme şansımız yok zaten. Diyelim ki adamın adı Anton, başka bir isim olsun yani. Danimarkalı bir yazar diyelim. Latin alfabesini kullanıyorlar da biz de Latin alfabesini kullanıyoruz. Dolayısıyla onların isimlerini aldığımızda değiştirme şansımız yok. Çünkü özel isim, yani onu gösteriyor sadece. Bu Türkçe'ye giren o anlamda bir kelime de değil. Türkçenin söz varlığına giren bir kelime değil. Sadece
Alfabe okunuşunu mu? Ama siz Sayın Hocam diyorsunuz ki yani aynı alfabeyi kullanıyorsak biz nasıl okuyorsak öyle mi okuyalım?
işte şöyle okuması ayrı bir şey. Tabii biz onlar gibi okumuyoruz burada.
İkisi farklı şeyler. Yazı ve söyleyiş farklı şeyler.
Aynı okumayız biz. Okuyamayız da daha doğrusu. Eğer tarihte de gördüğümüz, Osmanlı'da daha önceki dönemlerde de gördüğümüz şöyle bir şey var. O dili bilenlerin sayısı artarsa bu defa aslına göre söyleme ve yazma yönünde bir eğilim oluyor. Osmanlıcanın en geçerli kuralı Arapça ve Farsça kelimeler aslına göre yazılır. Türkçe kelimeyi nasıl yazacağının çok da belli kuralı yoktur. Alışkanlıklar var. Ama mutlaka şöyle yazacaksın yok. Fakat Arapça ve Farsça kelimeler aslına göre yazılır. Sözlükte nasılsa Arapçasında öyle yazacaksın. Her zaman öyle değildir ama böyle bir
Buradan gelen bir alışkanlık. Şimdi size bir şey yazdım. Wolfgang Amadeus Mozart
Amadeus Mozart.
Evet.
yazdım.
İşte Almanlar Mozart der. Biz onu Mozart deriz. Çünkü Türkçe'de
Biz Mozart demiyoruz. Biz Mozart diyoruz.
o zaman değiştirmişizdir.
Biz dediğiniz tiyatrocular mı?
Şimdi bildiğiniz için öyle dediğiniz içindir.
Evet.
İşte evet.
Olabilir.
Ben şimdi Amadeus provalarındayım.
Tamam.
Çok güzel.
Mozart.
Ve bunu Selçuk Yöntem,
Tamam.
Evet.
değerli oyuncumuz Selçuk Yöntem ve yönetmenimiz Işıl Kasaboğlu'yla bunu her gün tartışıyoruz.
Evet.
Yani Viyana'da Birinci değil, Joseph'in hükümdarlığında geçen zamanda geçen bir oyun. 18. yüzyılın sonları ve Wolfgang Amadeus Mozart var.
Evet.
Karşısında da Salieri var. Değil mi hikayede?
Evet.
Evet. Ve orada bir çok kültürel bir şehir. İtalyan etkisi var, Alman etkisi var, Fransız etkisi var. Ve dünya kadar müzikal terim ve özel isimle boğuşuyoruz. Ve her seferinde de prova duruyor ve diyoruz ki biz bunu sahnede nasıl söylemeliyiz?
Mozart. Türkçe'de Mozart'tır. Şimdi bu Z diye gösterilen işaretin Almanca'da seslendirişi Z'dir. Mozart. Yani sizin söylemeye çalıştığınız biçimde, daha doğrusu söylediğiniz biçimde
Evet.
Almanca söylenişi.
söylenir Almanca'da. Ama biz onu Türkçe'ye, daha doğrusu yabancı bir kelimeyi aldığımızda %100 onlar gibi söylememiz diye bir gereklilik yok. O işte yönetmenin isteğidir belki de. Yani bunu Mozart diye söyleyelim diyor olabilir.
Hayır, bizim bu konuda kural koymamışlığımız var.
Kural, evet. Burada kuralları koymak çok
Bunlar da kural
Yani örnekse
kolay değil işte. Evet.
çok zor.
Fransızların kuralları var. Kendi alfabesiyle nasıl okuyorsa özel ismi bir adım geri gitmiyor. Bütün dünya dalga geçtiği halde bunlarla hiçbir şekilde ucunu bırakmıyor.
Evet. Ya Fransız aksanını yansıtıyor sonuçta özel ismi.
Yani hayır, kendisi nasıl okuyorsa öyle okuyor.
Ya
Çünkü bizim yazı dili geleneğimiz çok yeni Türkçe'de.
bunu biz de yapabiliriz öyle.
Bakın bunlar kolay şeyler.
Onda hiçbir engel yok. Yani siz yapabilirsiniz.
Niçin yapmıyoruz diyorum.
<laughs> Bilmiyorum niye yapmıyorsunuz. Ben size sorayım onu yani. Niye Mozart diye söylemiyorsunuz?
William Shakespeare'e William Shakespeare demem gerekiyor.
<laughs> Evet.
Yani bu,
Ve Fransız onu karşısına çıktığı zaman böyle okuyor.
Yeni. Evet.
Çok güzel örneği 80'li yılların ünlü grubu UB40, UB40 yazılan.
Evet.
Bütün dünya UB40 dedi.
Evet.
Fransızlar ne zaman bunu radyolarında çalsalar UB40 dediler.
Evet, Übeker. Şimdi şey var.
Bu doğru mu? Soruyorum.
bakın bunların doğrusu yanlışı olmaz. İmla bir karar meselesidir.
Bu imla ile ilgili bir şey değil aslında.
Burada tarihsel fonetikten söz etmiyoruz
Değil, hayır değil.
Söyleyişle ilgili.
Bu bir tutum.
burada.
Evet.
Tamam, bir karar meselesidir bu.
Bir ortak tutum.
Şimdi biz bakın şimdi
Yapmalıyız bence diyorum.
Evet.
diyelim ki biz Hacettepe'de iki profesör olarak bu konuda bir karar verdik. İnsanların bizim söylediğimizi yapmaları için bir sebep yok. Çünkü Türkiye'deki tek otorite kurum Türk Dil Kurumu'dur.
Ama başka bir şey
Ya bu Türk Dil Kurumu'yla olacak bir şey değil.
Yani
Başka bu tiyatroda olan şey.
Tiyatrocuların yapması lazım. Televizyonda, televizyon programlarını ya da Netflix'te neredeyse seslendirmecilerin yapmaları lazım. Niçin bu kadar güzel bir Türkçe konuşuldu? Çünkü seslendirmeler TRT'mizde Ankara'da başladı. Ankara'da TRT'miz bütün devlet tiyatrosu sanatçılarını davet etti. Onlara sadece bir diziyi, televizyon dizisini ya da televizyon filmini önden evlerine senaryolar gönderildi.
Seslendirme senaryosu.
Evet.
Ondan sonra basit bir dizi, 40 dakikalık bir dizi için bile 2 gün, 3 gün prova yaptırıldı. Çok değerli yönetmenler tarafından ve sonra orijinal seslerden daha güzel, Türkiye'nin en ünlü tiyatrocuları tarafından seslendirilmiş şeyler izledik.
Daha güzel oluyor, evet.
Onlar bizi bugüne getirdi. Onlar sayesinde geldik. Şimdi Türk Dil Kurumu çok değerli bir kurum da yazılı olarak ne yapabilir?
Orada özel adlarda yapacağı bir şey yok Türk Dil Kurumu.
Şimdi bak,
Şunları değiştiremez. Yani Mozart'ın yazılışını değiştiremez.
Yazılışını değiştirmeyecek.
Çünkü ama
Ben onu okuduğum gibi söyleyeceğim diyebilir.
onu diyebilir, evet. Onu siz ama tiyatrocular olarak da yapabilirsiniz. Ya bu Mozart'ın mesela Mozart diye Alman <laughs> aksanıyla söylendiğini ben şimdi duyuyorum. Yani onu Mozart diye Alman aksanıyla söylemek için bir sebep yok gerçekten.
evet.
Çünkü bizim dilimizde vurgu sondadır. Biz Almanlar gibi Mozart diye ilk heceye vurgu yapmayız. İkinciye Mozart, Mozart diye ben de vurguyu başalıyorum ama yani Almanlar gibi söylememiz için bir sebep yok onu. Veya Shakespeare'in o başındaki işaretler şeyi gösterdiği için tek bir sesi çok işaret olması bir şeyi değiştirmiyor.
Evet.
Bizim eski dönemlerimizde şeyle yazılırdı zaten. Sonradan değişiyor. Batı'dan aldığımız, Osmanlı döneminde aldığımız kelimeler Batı'dan yazılışı gibi, ya söylenişi gibi yazılıyor. Sonradan Batı'yla işte Latin alfabesini ondan sonra aslına göre yazma ortaya çıkıyor.
İlişki kurduktan sonra.
Fonetik de öyle değil. İlk başlarda fonetik diye Fransızca aksanıyla yazarlar. Fransızca'da nasılsa. Başta öyle yazarlar, şimdi yazarlar ama şimdi fonetik diye kullanabiliriz Türkçe'de.
Ama Türkçemiz nasıl siz anlattınız?
Türkçe.
Biz öyle bakmıyoruz işte başta hani orta öğretimden sonra üniversitede başka bir şeyden bahsediyoruz diye. Türkçemizin de meğer kim yazıldığı gibi okunmayan bir dil olduğunu, diğer diller gibi olduğunu da ben konservatuvara gidince anladım.
Tabii, tabii.
Tabii ki bütün doğal diller
Tabii, tabii, tabii.
Ama bütün edebiyat derslerinde, Türkçe derslerinde bize
öyledir.
Yok.
Türkçe çok tatlı, çok
Evet.
Yazıldığı gibi okunur.
tatlış, sıcacık bir dildir.
Evet.
Çok basittir. Yazıldığı gibi okunur. Ya niye kendi dilimizi basit, çok kolay bir aparat gibi gösteriyoruz ki zaten?
Öyle bir şey yok.
Geleceğim diyen var mı? Herkes geleceğim
Öyle bir dil
Ben
diyor.
yok zaten.
geleceğim diyorum.
Geleceğim tiyatrocu.
Yani geleceğim demiyorsunuz ama öyle yazıyorsunuz.
Geleceğim zaten demiyorum. Ne oynuyorsam, nasıl konuşuyorsam ya geleceğim diyorum, geleceğim.
Evet.
Orada bir bir şey yapıyorum.
Evet.
Ya
Arayayım.
Evet.
geleceğim diyorum.
Yani
Ya da bunları arka arkaya, çünkü aslında geleceğim, yapacağım, edeceğim ve bilmem ne. Bu dili nasıl hanımefendiyi dinlediğimiz zaman çok güzel bir şey duyuyoruz.
Evet.
Bizim de İstanbul Türkçemiz aksın diye yapılan bir şey bu.
şimdi en güzel dil ana dilidir.
Evet.
Bu ayrı bir konu.
Evet, evet. Aha.
Şimdi
Evet. Özür dilerim Sayın Hocama.
Anladım.
Şimdi Türkçenin Tuğları elimde CD'si var. Ne demek Türkçenin Tuğları efendim?
Türkçe'de bayraklaşmış, tuğ bayrak anlamında burada.
Evet.
Bayraklaşmış edebi metinleri demek. Bu çalışmada Orhun yazıtlarından başlayarak Türk dili için önemli olabilecek şairlerin veya Orhun yazıtları, Dede Korkut gibi eserlerin içerisinden seçilmiş parçaların besteleri var.
Kültigin, at demezem sana kardeş derem, dilin erdemi, tünle bile köçelim, hu halkası, bilikdin ururmen, aşkdur bizim sultanımız, ey sözlerin aslın bilen, tuyu, yarimi buldum, şule-i gam, sırrı aşk, fezayı aşkı çün gördüm, ey yaranlar bilmek olmaz. Yahu okudukça hoşuma gidiyor. Yani bir de sizden dinlemesi nasıl mükemmel bir şey. Atın Türküsü.
Bu da Evet.
Bu sizsiniz değil mi efendim? Maşallah hep yakışıklısınız. Burada da cirit havası, kırat samağı, çal atım, bedev at yahşi, altırbayın corza corza gibi devam ediyor. Bu nasıl bir albüm?
Arap müziğinde ve aruz vezninde devenin yürüyüşleri temel olmuştur gibi bir teori vardır, bir iddia vardır. Deve yürüyüşleri üzerinden bir aruz ve ritimler oluşmuş gibi. Eğer öyleyse Türk'ün müziği attan yola çıkılarak yapılmış olmalıdır yaklaşımıyla bir araştırma başlattık. Onun sonucunda bu albüm çıktı. Türk dünyasında içerisinden at geçen türküler bunlar. Gerek ritim olarak, gerek sözel olarak.
Mükemmel. Çera.
Çıraq yani çıraq değil mi?
Çıra, evet.
Çera.
Çıraq.
Burada da galiba Kazakistan, Uygur, Azerbaycan, Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan, Tataristan ve sonra da Anadolu Alevi, Rumeli, Türkmenistan, Kerkük, Tataristan, Rumeli, Anadolu ve Kazakistan'dan
Bu da mistik müziklerimiz.
Mistik müziklerimiz.
Türk dünyasının, evet.
Zaten Sevdai Muhammed, Hikmet, Dünya, Dil Perişandır Hüseyin bu gece, Allah bizi yaratken, senden medet, Peygamber de algansın, Peygambere Mehdiye gibi devam ediyor.
Evet.
Türk dünyasından esintiler. Bu siz nasıl bir şey? Bu bir sanatçının ötesinde de bir çalışma. Yani bir akademisyen gibi davranıyorsunuz hocam.
Evet.
Genelde böyle tematik çalışmalar, estağfurullah.
Hocam diyorum, akademi yani.
<laughs> Tematik çalışıyorum daha çok. Alanım Türk dünyası. Dünyada Türkçenin aslında konuşulduğu bütün bölgelerin müziklerinden örnekler arayıp toplayan, onları icra eden birisiyim. Bu da o öyle bir seçme.
Han çadırı kuruldu, evveli Acem'den ben açtım harbi. Bu vatan kimin, askerler, güzel Türkistan, rayete meylederiz. Hel heledir yar yar, anayurt marşı, çırpınırdı Karadeniz. Ha, şu çırpınırdı Karadeniz'e bir konuşalım. Hem hanımefendiyle hem sizle. Bu çırpınırdı Karadeniz türkümüz genelde hep magazin haberlerinde görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Falan şahıs bu şarkıyı rica ediyor sahnedeki sanatkardan da sonra bir fenalıklar oluyor, kan gövdeyi götürüyor. Bu Çırpınırdı Karadeniz ne kadar çok sevilen bir türkü ve de sanatçıların korkulu rüyası. Eyvah, birisi rica eder de ben bunu söyleyemezsem.
Bir dönem siyasal bir slogan halinde kullanıldığı için böyle bir sahiplenme bir taraftan, bir taraftan da dışlanmaya uğramış, aslında hiçbiriyle alakası olmayan Azerbaycanlı büyük besteci Üzeyir Hacıbeyli'nin bestesi, yine Azerbaycanlı şair Ahmet Cevat'ın sözlerini yazdığı bir türkü, bir eser.
Ya.
Tek kaydı var elimizde, çok eski diyebileceğimiz İstanbul'da basılmış bir taş plak. Azerbaycan'da da kaydı yok. O taş plak
Azərbaycanda səs kaydı yox, amma Əhməd Cavadın 1914-də şeiri və Üzeyir Hacıbəylinin ev muzeyində onun əl yazmasıyla notaları var.
şiir var. Tabii. Hı hı. Evet.
1918-də Qafqaz İslam Ordusunun Azərbaycana gəlişi, Azərbaycan türklərini erməni və erməni daşnaqlarından, işte bolşeviklərdən kurtarması sonucu
Hı hı.
Əhməd Cavadla zaten biliyorsunuz mütəfəkkir insanlar bunlar, arkadaş olmuşlar, çok yaxın dost olmuşlar.
Tabii.
14-cü ildə Əhməd Cavadın yazdığı sözlərə 18-də Qafqaz İslam Ordusunun girişi ilə bəstəliyor Üzeyir Hacıbəyli Çırpınırdın Qaradənizi.
Ve bu türkünün yeniden doğuşu da Azerin Hanım sayesinde oldu. Çünkü Türkiye'den bir
Ya əstəğfurullah, yəni
Maşallah.
siyasi arka planı olmadan türküyü gerçek anlamıyla çıkıp okuduktan sonra aslında geniş kitlelere yayılmasına da sebep oldu.
Evet.
yəni mənim qayəm əslində burada şeydir. Yəni həm söz yazarı, yəni Allah rəhmət eləsin Əhməd Cavad, Mehmet Akif Ersoy nasıl İstiqlal, Türkiyənin istiqlal şairidirsə, Əhməd Cavad da Azərbaycanda istiqlal şairimizdir.
Hı hı.
Bizim himnimizin şairidir, söz yazarıdır. Öyləcə də Üzeyir Hacıbəyli Türk İslam coğrafiyasında ilk opera bəstələyən, operet bəstələyən çox böyük bir bəstəkar və fəlsəfəçidir. Yəni ədibdir. Yəni onun zaten Alanını sadəcə bəstəkarlıqla yekunlaşdırmaq olmaz. Mənim istəyim sadəcə hər yerdə işte anonim yazılır, başqa millətlərin adına çıxılır. Öyle olmasın. Allah rəhmət eləsin, dünyalarını dəyişmişlər, amma haqq yerini tapsın və bu insanların adları hər yerdə keçsin deyə qayə göstərdim. Şükürlər olsun Allaha. Bugün də o istəyimizə şükürlər olsun çatmışıq.
Ne güzel.
Artıq heç kim heç kimsəni vurmur amma.
Ha, öyle değil tam olarak.
Ha, vurmur, vurmur. Yo, vurmur, vurmur.
<laughs>
Hatta ben size şöyle diyeyim. Məsələn, Türkiyədə öyle bir lətifəsi varsa, Sovet dönemində də işte Çırpınırdın Qaradəniz kimi əsərləri qələmə alan şairlər, məsələn Əhməd Cavad 1937-ci ildə Türk olduğu üçün Stalin dönemində kurşuna dizilən bir şairdir. Öyləcə də onun yəni simasında Hüseyn Cavidlərimiz var, Mikail Müşfiqlərimiz var. Yəni Çırpınırdın Qaradəniz kimi əsərlərin, Allahu Əkbər kimi, çünki Əhməd Cavadın bir çox şeirləri var. Türkün bayrağına, Zəfər marşı, bir çox yəni. Bu şeirlərdən dolayı 37-ci ildə bu mütəfəkkirlər dillərinə türklüklərini gətirildiklerindən dolayı kurşuna dizilən, repressiya görən, Sibiriyaya yollanan, ailələri tamamilə yer üzündən silinən ədiblər, mütəfəkkirlərdir. Yəni o dönemdə Çırpınırdın Qaradenizə görə insanları böyle öldürürdülər yəni.
Sizin konuşmanızda siz sayıları verirken mesela 1937 diyoruz.
Evet.
Siz 37. yılda diyorsunuz.
Hə, 37-ci ildə.
İlde.
37-ci ildə.
37. ilde diyorsunuz.
Hı-hı.
Şimdi ben hep merak edip duruyordum. Niye? Niye Kasım ayı diyoruz da Anadolu'da 11. ay diyor.
Hı-hı.
Merak ediyorum. Sonra sizde karşılığını buldum bunun. Çok güzel böyle söylenmesi.
Hə.
Yani daha böyle bir teknik, hukuki bir söyleyiş gibi geliyor aslında. Yani 37. ilde 11 ayları da sayıyla söylüyorsunuz.
Yox. Ayları Sovet dönəmindən sonra işte dünyada bugün nasıl dekabr, yanvar.
Peki ayları söyleyin şimdi. Aslında en manyakçası o bizim dilimizle ilgili.
Şöyle diyelim, Ocak yanvardır.
Ocak. Ocak. Nedir Ocak?
Yanvar.
Yanvar.
Ha, Ruslar öyle söyle.
Siz yani Azerbaycan'da yanvar mı diyorsunuz?
Şu anda yanvar olarak keçir. Fevral.
Biz niye Ocak diyoruz?
Ama əslində böyle olması lazım. Ocak.
Bunu bilmiyorum ama bizde mahalli ay isimleri vardır. Karakış, Zemheri, Gücük, Mart,
Hı-hı. Bəli.
Tamam, onlar var. Ama bizim dilimizdeki ay kullanımı dünyanın en zengin kullanımı.
Kiraz,
Ocak, Şubat.
Ocak. Hı-hı.
Şebat'tan geliyor.
Evet.
Şabat.
Mart nereden geliyor? Mars.
Mars.
Yo, Mars'tan ama bizde Mart değişmemiş.
Mars'tan. Bak şimdi hoppa Roma'ya gittik.
Evet, tabii.
Ha, bizde Mart
Değil mi?
Tabii.
değişmemiş. Mart kalmış.
Nisan
Aprel.
Biz aprel deyirik.
Sen April ya Fransa'dan Rusya'ya git.
Ruslar da aprel deyir, fransızlar da aprel deyir.
Biz niye Nisan diyoruz? Bir dakika biliyordum sana. Nisan, Mayıs, Mayıs yine şeyden M'den geliyor.
May. May.
Mayıs, evet. Haziran. Hadi bakalım gel. Haziran.
İyun, iyul, avqust.
Şimdi ya <laughs> Temmuz. Biz o kadar manyakça bir şey yapıyoruz ki ayları 12 ayı hepsini başka bir yerden almışız.
Hə.
Türkçemizde.
Yani farklı kültürlerle ilişkiler.
Ya bu biraz fark
Mükemmel. Günler, günler mesela Farsçadan geliyor.
Günler Farsçadan çünkü Türkçe'de İslamiyet öncesinde hafta kavramı yok.
Hı.
Yok.
Sonra haftayla tanışınca da Farslardan alıyoruz.
Zaten şey var. Cuma ile mi başlıyor, pazarla mı başlıyor? Öyle başlıyor.
Cuma ile başlıyor.
Bazarla başlıyor. Bazar ertesi, Sela, Caruşembe, dördüncü gün.
Bazar ertəsi. Çərşənbə.
Dördüncü gün çarşamba olduğuna göre o zaman
Çərşənbə, cümə axşamı bizdə, dördüncü gün cümə axşamı.
Yekşembe şeyle başlıyor.
Pencüşembe, Caruşembe, Pencüşembe, Perşembe, Cema, cemaat.
Şembe.
Ama İslam'la ilgili bu.
Evet, o
Tabii, tabii.
Hı-hı.
İslam'da.
Cema, cema ertesi, cumartesi.
Cümə, cumartəsi.
Ama bunlar Farsça ve inançla ilgili ama şeyler çok acayip.
Şənbə deyirik biz ona.
Aylar evet.
Yəni Türkiyədə məsələn rütbələr də Türkiyə türkçəsində deyim də
Aylar çok manyakça.
Hı.
artıq, yəni elə
Evet.
Evet öyle, onu kelimeyi söylemeyin lütfen.
danışdığımıza görə rütbələr də hə, yəni genəldə hə, yəni yox, genəldə baxın işte bu bizi
O espriyi yapmayalım. Ben yapmıyorum. Generali söylemeyeceğiz değil mi?
hə?
Generali mi söylemeyeceğiz?
Məsələn onbaşı, yüzbaşı nə qədər gözəldir.
Sakın generali söyleme.
Bizdə polkovnik, general rütbələr də yəni orada qalmışıq hələ.
Ha evet. Özür dilerim, şurada kaldık.